Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Bilim insanları, NASA'nın 2020'de emekliye ayrılan Spitzer Uzay Teleskobu'nun verilerini kullanarak sıradışı bir ötegezegen keşfettiğini duyurdular. Detaylara geçmeden hemen önce çok kısa bir sürenizi ayırarak kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. XO-3B adı verilen ötegezegende bir yıl, dünya zamanıyla sadece 3 gün sürüyor. Bu yüzden mevsimler de ürkütücü bir hızla geçiyor. Kısacası bu gezegende kış 2 günde biterken, yaz da yalnızca bir gün sürüyor. Araştırma ekibinden yapılan açıklamada, mevsimsel sıcaklık değişimlerinin dünyadakinden yüzlerce kat daha güçlü olduğunu gördük dendi. XO-3B, sıcak Jüpiter diye sınıflandırılırken, etrafında döndüğü yıldıza yakın konumda olup da Jüpiter'le aynı ya da ondan büyük boyutlara sahip gezegenler bu sınıfta yer almakta. XO-3B'nin yarıçapı Jüpiter'in 1,2 katı. Kütlesi ise Jüpiter'inkinden yaklaşık 12 kat fazla olarak açıkladı. Bu gezegende sıradışılık bitmedi. Öte gezegenin yıldızıyla arasında yaklaşık 6,7 milyon kilometrelik bir mesafe var. Astronomik ölçüler söz konusu olduğunda bu gezegenin yıldızıyla adeta burun buruna olduğu anlamına geliyor. XO-3B gezegenin yıldızının etrafında elips şeklinde bir yörünge çizmesiyle ortaya çıkmakta. Bu nedenle öte gezegende mevsimler, yıldızdan gelen radyasyon miktarını önemli ölçüde etkiliyor. Araştırmacılar ise bu duruma şunları söyledi. Bunlar, dünyada yaşadığımız mevsimlerle aynı değil, dedi. Bilim insanına göre elips bir yörünge izlediği halde yıldızına bu denli yakın olan gezegen bulmak neredeyse imkansız. Ancak yörünge, araştırmacıların tespit ettiği tek şaşırtıcı özellik değil. Sıradışı gezegende aynı zamanda beklenenden daha güçlü kızılötesi işaretler keşfedildiği söylendi. Bu da gezegenin son derece sıcak olduğu anlamına geliyor. Peki arkadaşlar, sizler bu sıradışı gezegen hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.